Aşağıdan yapsan yanımdan geçerdi.
Geçerli de. Hep onun için de risk bizim için.
Gel İbrahim.
O güzeldi, bir tane de şunu alayım.
Uçmak çocukluk hayalimizdi. Ee, Ankara'ya geldikten sonra tabii e, ekonomik olarak e, belli bir noktaya geldikten sonra bu çocukluk hayalimi gerçekleştirmek istedim. Türk Hava Kurumu Uçuş Akademisi'ne kaydolarak e, kırk beş yaşında bin dokuz yüz, e, iki bin on beş yılında e, pilotluk lisansımı aldım, P P L lisansımı aldım. Daha sonra e, uçmak için e, uçak almak mecburiyeti e, oluştu. E, çünkü uçağı kiralayıp uçamıyorsun. Uçak aldık. Sonra e, uçağı aldıktan sonra e, gördük ki uçağı uçuracak yer yokmuş aslında, pist yokmuş ülkemizde. E, bunu fark ettik ve daha sonra da e, bir e, pist yaparak e, bu pistte uçmaya başladık biz. E, daha sonra tabii ki e, havacılığın içine girdikten sonra havacılığın eksiklerini gördüm e, ve sonra e, Tüm Amatör ve Sportif Havacılar Derneği Başkanı oldum ben. E, ve ülkemizin e, birçok noktasında aslında bu tür hava parklarının e, ihtiyacı olduğunu e, gördük ve bu noktada da e, dernek olarak da hava parkları e, e, yapılması noktasında e, çalışmalarımız var. Hem e, sivil havacılığımızla irtibatlı olarak, devlet hava meydanlarımızda, yine Ulaştırma Bakanlığımızın bünyesinde e, aslında bu hava parklarını çoğaltma gayreti içerisindeyiz.
Evet.
Tabii bizim pistimiz e, şu anda A I P'ye işlenen e, aslında küçük bir hava alanı statüsü kazandı. Dolayısıyla da bu hava parkında e, uçuş eğitimleri veriliyor, e, pilotaj eğitimleri veriliyor e, iki tane uçuş okulu tarafından. Onun dışında P I C eğitimleri, yani saat doldurması gereken pilotlarımız da burada. E, bu gördüğünüz uçaklarda uçarak saatlerini de doldurmuş oluyorlar. Daha sonra da hava yollarına başlamış oluyorlar. Ve onun dışında da tabii biz bu pistimizde etkinlikler de yapıyoruz, yapıyoruz. Çünkü e, bizim insanımız e, havacılığa e, ulaşmakta zorlanıyordu. Yani sadece tabii havacılık e, e, hava yollarıyla uçmak değil aslında. Havacılık e, rüzgarı hissetmek, özgürlüğü hissetmektir. E, işte biz burada bunları yapıyoruz. Çocuklarımızda o özgürlüğü hissediyoruz. O, o rüzgarı hissettiriyoruz ve burada çeşitli etkinliklerimizle yine e, sosyal faaliyetlerimizde de e, zenginlik katmış oluyoruz. Daha önce burada e, depremzede çocuklarımızı uçurduk. Çok çok mutlu oldular. Burada Geldi, eğlendiler, uçtular, gökyüzüyle tanıştılar, uçaklarla tanıştılar. Daha yine ondan sonra da şehit ve gazi ailelerimizle yine etkinlikler düzenledik iki defa. Bu tür etkinlikleri düzenlemeye devam ediyoruz hava parkımızda. Tabii ki hedefimiz ve hayalimiz bu hava parklarının ülkemiz genelinde çoğalmasıdır.
Aslında biraz önce de uçuyor musunuz?
Tabii ki bu uçaklar aynı zamanda ulaşım aracı olarak da kullanılabiliyor. Ee, özellikle son zamanlarda e, iş adamlarımızın tercih ettiği uçaklar aslında. Tabii önce pilot olmak gerekiyor. O yüzden de pilot olmak için de tabii ki bu tür, bu tür tesislere ihtiyaç var. Havacılık eğitimi veren e, şirketlere, firmalara ihtiyaç var, okullara ihtiyaç var. Bunların da çoğalması gerekiyor. İşte bu hava parklarında, bu tesislerde bu eğitimleri aldıktan sonra da yine e, aynı zamanda uçak da alıyorlar iş adamlarımız bizim gibi ve bu uçaklarla da pratik seyahat yapma imkanı buluyorlar. Yani gidip de e, e, meydanlarda, havaalanlarında saatlerce uçak bak, e, e, beklemeye gerek yoktur. Tarifeli uçakları hiç beklemeye gerek yoktur. Bu tür uçaklarla Türkiye'nin her tarafına uçabilirsiniz. bin kilometre menzili var bu uçakların. Hatta bin yedi yüz kilometre menzili olan uçaklarımız da var. Dolayısıyla da buradan kalkıp Ankara'dan, Orhan Ünsal Hava Parkı'ndan Türkiye'nin her noktasına uçabiliyorsunuz. Kendi kullandığınız uçakla. Bu da çok keyifli bir şey tabii ki.
Ağzına sağlık.